సాక్షాక అండ బ్రహ్మాండ కోటి అఖిర పరిపా

Ecevat'ı buldun mu? Ha? Hayır. Ondan çok daha iyisi oldu. İçi silahlarla dolu adak sepetleri bulduk. <laughs> vat verdiği sözü tutmak için Rudra'yı aramış olmalı. Nerede o? Bizi Paro'dan bugün kurtaracak ama ne zaman yapacak bunu? Ve böylece Rudra oyun bitti. Su Nehri, neredesin? Neden hala gelmedi? Dur dur kızım endişelenme. Ben, ben hemen geliyorum. Çabuk gel. Baba, iyi misin sen? Kim aradı? Samrat. Evde yangın çıkmış. Su nehri hala evde. Ne? Kimseye bir şey olmaması iyi. Yangını kontrol altına almaya çalışıyorlarmış. Biz bir an önce eve dönelim oğlum. E, tamam baba ama anneme bir haber verelim. Hayır hayır ortalığı karıştırmayalım. Önce tam olarak ne olduğunu öğrenelim. Bir an önce gidip gözümüzle görüp bakalım. Tamam. Beni dinle. Sen arabayı getir. Ben de bir mazeret. Düşün, tamam e, hemen arabayı getiriyorum. Tanrım Bugün çok karanlık bir gün. Yalvarırım yardım et. Beni bu adamdan kurtar yoksa hayatımdan vazgeçmek zorunda kalacağım. Kendimi ateşe atarak canıma kıyabilirim. İstediğim buysa yapmaktan kendimi alıkoyamayabilirim. Tanrım ya doğru yolu göster ya da hayatımı kurtar. Ne buldun? Peki acaba neden silahları bunlara doldurmuşlar? Neden mi? Yani silahları sınırdan geçireceklerdi. Bunların içinde para olmalıydı. Bu silah gerçek değil. Amirim bunu bilerek yaptı bu adamlar. Dikkatimizi dağıtmak için. Ama neden? Paro. Paro. Gel. Gel Faro yanıma gel kızım. Raja Thakur siz... Faro ama sen... Sen kapat çeneni. Onunla gitsin. Ama anne... Sen bu işe karışayım deme. Olması gereken buydu ve olacak. Umarım Rudra bir anda ortaya çık her şeyi mahvetmez. Gel. Anne ama ama anne. Tecavat, Paro nerede? Aman, etrafı sarın. Herkese söyle. Tecavat, eğer Paro'ya bir şey olursa yemin ederim ben de seni yaşatmam. Nerede o? Nerede mi? Nerede olacak? Artık ait olduğu yerde. ...bir şey yaptı mı sana? Canını yaptı mı? Hadi gel benimle. Hadi. Yanıma gel. Sana zarar veremezler. Gel. Korkma ondan. Kimse sana bir kötülük yapamaz. Gel hadi. Haro elimi tut. Gel benimle. Hadi. Neden? Neden geleceğim? Hayatımı mahvetmen için mi? Gelmiyorum. Asla gelmeyeceğim. Gelmezsen bunlar seni öldürecek. Hayır aksine. Asıl yanılıp da seninle gelirsem... ...işte o zaman gerçekten ölürüm. Çünkü sen masum insanları öldürüyorsun. Suçsuz günahsız insanları. İnsanların ocağına. Ateş düşürüyorsun. Yaptığın bu. Allah'a beni korusun diye dua ettim. Üzülmekten korusun diye. Ve işte kurtarıcımı gönderdi bana. Raja Takuru gönderdi. Seni aptal kız. ...seni bir tek ben koruyabilirim. Ben! Onu bırak gel benim elimi tut. Gel benimle. Hadi! Rodra Pratap Ranavat bana paro kararını vermiş gibi görünüyor. Yüzüne karşı açıkça da söylüyor. Bu kez değil Tejamat. Bu kez kazanmana asla izin vermem. Ben hayatta olduğum sürece onu benim yanımdan ayıramazsın. Aman! Korkmayın size buradan nasıl çıkılacağını göstereceğiz. Korkmayın. Bir şey olmadı korkmayın. Aman. Tecrübatlı adamları bize canlı lazım. Üstelik burası masum insan dolu. Dikkat edin. Gerekmedikçe sakın ateşi açmayın. Sakın. Önce meydanı tamamen boşaltın. Baş üstüne. Pejavat! Koşmayın, durun! Sen burayı kontrol altına al. Sen oradaki durumla ilgilen, hadi! Koşmayın! Ah, çabuk, çabuk olun, eve gidelim, çabuk! Anne, Parvati nerede? Aklını kaçırdın? O şu anda emin ellerde. Tanrı izin verirse Herkes olması gereken yerde olacak zaten. Güzel olacak. Değil mi Sümer? Aa evet. Gel. Ama anne Suner'in haberi yok yani olur da babam birden gelip bizi... Tamam olanları haberlerde yayınlatırım herkes öğrenir. Ama biz buradan bir an önce gitmezsek birileri cesetlerimizi bulacak. Hadi çabuk. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Şşt. Sus. geri kalanı nerede? Bunu son defa soruyorum. <laughs> Para sepetlerde, işaretli sepetlerin içinde saklı. Hemen kontrol ediyorum. Haro. <laughs> Kızım, çabuk gir şuraya hadi. Lütfen dediğimi yap. Seni bir tek böyle kurtarabilirim. Hadi, hadi. Çabuk ol biraz. Hadi çabuk. çabuk. Hadi gir. <laughs> <laughs> BSD'ye neler anlattığını öğreninceye kadar ölmen kesinlikle işime gelmeyecek. O yüzden seni önce bir güzel konuşturmam lazım. Eller yukarı. Eller yukarı tecavat. At silahını. Haro nerede? Baron nerede Tejamat? Hayır. Paro kızıma daha fazla zarar vermene asla izin vermem. Ben buradayım. Onu korumak için Raja Takur olarak buradayım. Çünkü şunu adım gibi biliyorum ki Paro da en az benim kadar masum. Yeter artık. Bizden böyle baskıyla itiraf mı almaya çalışıyorsun? Saçmalamayı bırak. Onun nerede olduğunu söyle. Gerçekten çok şaşırdım. Yani onun bunca zamandır böyle senin elinin altında olup hala iyi ve hayatta olmasına. Neden onu da diğerlerine yaptığın gibi hiç düşünmeden vurup öldürmedin? Çünkü o bana ulaşman için bir araçtı öyle değil mi? Onu kullanarak benim işimi çabucak bitirebileceğini düşündüm. <laughs> Raja Takur Param Singh Tejavat'ı... ...BSD'yi tanıdığı için öldürmek istiyorsun çünkü. Çok iyi biliyorum ki BSD bir sürü hırsız ve katilin bir arada toplandığı bir teşkilat. Eğer tek bir kelime daha edersen senin... Öyle mi ne olur? Vurup öldürür müsün beni? Peki beni vurup öldürerek dünyaya neyi kanıtlamış olacaksın? Haklılığını mı? Ha? Hadi. Hadi vur. Vursana. Üçe kadar sayıyorum. Kız nerede söyle? Bir. İki.